Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft kendinizde bir karakter yapmak istiyorsanız, güzel bir karakter yapmak istiyorsanız tam aradığım video. Arkadaşlar, buradaki ismi yazıyorsunuz. Buradaki böyle. Buradaki ismi yazıyorsunuz. Sonra buradaki oyun uygulamayı yüklüyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Sonra uygulamamıza giriş yapıyoruz. Aç diyoruz. Çünkü ben de orada için yükledim ama yapmadım. Çünkü videonun konusunu bir düşünüp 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 yani bunu sizlere nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bu bildiğin bir tane uygulama ve bunu nasıl yapacağınızı. Reklamlar gelebiliyor arkadaşlar böyle. Bunları atlayalım hemen. Uygulamamıza direkt yaptık. Buradan devam etmek istiyoruz. Atlamak diyorsunuz. Sonra böyle. Sonra isterseniz sonra buradan benim yaptığım gibi güzel güzel istiyorsanız yeni tıklıyorsunuz. Yeniye tıklıyorsunuz. Yeni. Sonra yeniden sonra da istediğinizi böyle seçiyorsunuz. Benimki nerede? Yok. Buradan fenomen. Buradan bunu seçiyorsunuz. Sonra isterseniz Huggy Wuggy, isterseniz gibi şeyler, isterseniz de aratabilirsiniz. Arkadaşlar, ben tabii ki bu 10.000 tercih ediyorum bu. Sonra indirmek tuşuna basıyorsunuz. Sonra buradan isterseniz galeriye kaydedebilirsiniz. İsterseniz de Minecraft'ta yapabilirsiniz. Ben direkt Minecraft'ta yapacağım için direkt Minecraft'ta kaydet dedim. Bunu boş veriyorsunuz. Direkt sizi Minecraft'ta yapıyor. Direkt sizi Minecraft'ta açıyor. Minecraft'ta attıktan sonra direkt yapmıyorsunuz. Biraz şeylerle yaptıktan sonra direkt yapıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi Minecraft'a giriş yapıyoruz. Buradan evet arkadaşlar, kaynak paketler yükleniyor. Sonra buradan soyunma arasına tıklıyorsunuz. Buradan tamam diyorsunuz. Sonra buradan bu karakteri sildim. Sonra diğer bir tane boşluğunuz varsa sonra buradan ofise bastığınızda bak buradan şurada şey var. Buradan kullan diyorsunuz. Ve artık hemen bir bakalım. Hemen bir deneyelim. Bir tane benim yaratıcı bir dünyamda bunu bir deneyelim. Yani çalışıyor mu gerçekten? Gerçek bir uygulama çalışıyorsa böyle diğer videolara hiç inanmayın. Ama bu video çok size yemin ederim bu çalışıyor. Programsız bu çalışıyor. Ve sadece bir tane uygulama yükleyerek benim eğer yaptığım şekilde yaparsanız sadece eğer Minecraft varsa ve böyle karakter yapmak istiyorsanız çok güzel. İstediğiniz karakteri oradan telefondan, tabletten dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu da size bitiyordu. Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, bak şimdi elimdeki toprağı bırakacağım. Arkadaşlar bak, elimdeki toprağı bırakacağım. Bakın. Bakın oldum. Hemen şöyle ayarlardan da kendime basma şeyini açalım arkadaşlar. Onu da size göstereceğim.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Buradan dördüncü şahısı da seçelim. Böyle. Bakın. Burada yok. Nerede vardı? Ha, video. Üçüncü şahıs önce. Hı. Üçüncü şahısı seçtik arkadaşlar. Bakın. Artık benim karakterim böyle. Hemen bunu geri düzeltelim. Düzeltip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci şahıs yaptım. Siz de böyle kendinize bakabilirsiniz. Ve bu tüyoda çok güzel bir tüyodu. Öptüm. Hadi bye.